Dün gelmiştik, burada bir çekim yapmıştık. Yine bir şeyler koydular demiştik, hatırlıyor musunuz? Şimdi ertesi gün tekrar geldik. O editlerken mezarın üzerine çizilmiş şeyleri görmüştük. Onları bir kontrol etmeye geldik. Bakın gelin. Gelin gelin. Bakın. Yapılan şeye bakın. Bakın görüyor musunuz? Bak bunu kefenlemiş. Herhalde birisinin ölmesini mi ne istiyor? Bakın. Bak aynı dünkü gibi bak kefenlemiş bunu. Buraya koymuş. Bak bak buraya böyle bir şey yapmış. Tuvalet kağıdıyla yapmış bir de. Bunları bak. Bak görüyor musunuz? Bak bunlar.
Şunlar da zaten dün şey yaptıklarımız, onların pisliği.
Ha, dünküler zaten onlar da. Şimdi ben güvenliğe söyleyeceğim. Artık diyeceğim ki bu mezar benim dedemin mezarı. Burada işte bununla biz rahatsız oluyoruz. Çünkü artık ya başka türlü olacak gibi değil yani. Burayla hiç ilgilenmiyorlar. Bunu kimse, bunun artık bulunması lazım. Bakın. Artık korkuyorum bir şey çıkacak diye. Bak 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 bak. Görünüyor mu bilmiyorum.
Güneşten fazla görünüyor mu?
Bakın bakın Allah aşkına ya. Bakın. Bakın şunlara bir bakın ya. Bunlar nedir arkadaşlar? Şöyle şunları şuraya at. Bir dakika. Başka varsa bunları buradan bulalım. Şimdi güvenliğe de söyleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz burada diye. Bakın çıkanlar. Şurada bir şeyler yazmış. Yazılı şeyler var. Tılsımlar var. Neyse çok ellemek istemiyorum aslında. Başka işlerinde var mı? Buralara atmış olabilirler. Bu mezarı bir de şu mezara yapıyorlar. Bak gel şuraya şey çizmişler. Onu da gösterelim. Bak buraya araba çizmiş. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yandan al. Çok dibine giriyorsun. Şurada ev var. Ev çizilmiş buraya. Buradaki de dün bir şey. Buraya da araba çizilmiş. UFO gibi bir şey çizilmiş. Dur bakayım, tut şunu. Buralara da bir şeyler çizilmiş ama tam okunmuyor. Yazılmış buralara bir şeyler.
Buralara yazılmış. Bu ne? Bak bunlar hep parçalanmış. Bu daha önce koyulmuş buraya. Başka? İlk önce mübareklerin ruhlarına bir Fatiha okuyalım. Siz de okuyun inşallah. Ruhlarına hediye eyledik. Allah'ım kabul eylesin. Haberdar ve hissedar eylesin. Biz de elimizden geldiği kadar, demek ki bizi çağırıyor olabilirler yani bu mübarekler ki bizi buraya çağırıyorlar ki biz buraya geliyoruz yani. Bak dün geldik seninle, dün daha çekim yaptık. A bugün geldik gördün yani ne yapmışlar.
Evet. Evet abi.
Allah ıslah eylesin. Islahları mümkün değilse Allah Kahhar ismiyle kahreylesin.
Abi.
Dirileri hadi bırakmıyorsunuz peşine. Dirilerle uğraşıyorsunuz tamam. Bari ölü olanları bırakın ya, bir rahat etsinler. Bırakın arkadaş ya. Hani lanet okumak istemiyorum ama lanet olsun yani. Bunu yapanları, böyle şeyleri yapanları Allah lanet etsin. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Hayvanlara işkence edenlerin, büyü sihir yapanların Allah lanetine çarptırsın yani. Çarptırsın. Burada ne işiniz var şimdi? Bu zatları niye rahatsız ediyorsunuz? Ne günahı var? Hani sinir oluyor insan, biliyor musun? İnsanın sinirine dokunuyor. Bir yakalasam onu ben gırtlaklayacağım da zaten.
Ömer Yıldız'la Enerji Dünyam.
Yakalayamıyorum ki. Niye yerim bir şey olmaz. Keyifli. Evet arkadaşlar. Güvenliğe gittik. Elimizdeki o topladığımız şeyleri aldık, güvenliğe getirdik. Dedik abi böyle böyle. Bizim kabrimiz var burada. Böyle böyle bir şey koyuluyor. Biz bundan rahatsızlık duyuyoruz. Adam ne dedi sen kendin anlat.
Biz de rahatsız oluyoruz dedi. Biz de yani yakalayamıyoruz dedi.
Dedi ki biz zaten gördük onu. Dallarla mallarla bir şeyler yapıp oralara bağlıyor bilmem ne. Fakat yakalayamadık dedi. 153'ü arayın. Mezarlıklar Müdürlüğü'ne şikayet edin. Oraya yani hiç olmazsa takip ederler ama onu mutlaka bulurlar. Arkadaşlar benim tahminimce sabah ya sabah namazından sonra yapıyor. Öğleni geçmiyor. Öğlene kadar bu işi yapıp bitiriyor orada. Yani öğleni geçmiyor. Öğleden sonra yapsa mutlaka fark edilir. Yani gördünüz bak, daha dün gittik temizledik. Bugün gittik neler gördük. Yani takdiri size bırakıyorum. Kabristandaki o kabirde yatanları biz tanımıyoruz ama Allah için yardım etmek istiyoruz. Demek ki onlar rahatsızlık duyuyor ki bundan. Biz de oraya gidiyoruz. Durduk yere niye gidelim yani? Bunu görev edinelim. İnşallah bu olayı çözeceğiz Allah izin verirse. Bize çekirdek yiyoruz bu arada.
5000 lira mesela. Kafam çok biraz bakar, çocuklar çıkartır. 5000 lira. 2000 lira. 2000 lira şu anda. Bayağı bir 3 lira kafam çok güzel. Şu anda.
Ömer Yıldız ile Enerji Dünya.